İslam'a göre Ramazan ayında farz olan ibadet nedir?
Oruç!
Geç.
Oruç mu? O ne?
Peygamber Efendimizin vefatından sonra defnedildiği yer neresidir?
Defnedildiği yer. Hazreti Ayşe'nin yuvası. Mescid-i Nebevi.
Geç. Allah'ın dirilten anlamına gelen ismi nedir?
Ne ismi?
Allah'ın dirilten anlamına gelen ismi.
Muhyi.
Geç. Peygamber Efendimiz hangi kabiledendir?
Be, beni ne? Yok. Kureyş.
Geç. Müceddidi Elfisani hangi alimin lakabıdır?
Ne?
Müceddidi Elfisani hangi alimin lakabıdır?
İmam Rabbani.
Geç.
Kolay. Patlat patlat patlat.
Peygamber Efendimiz kaç yılında doğmuştur?
Babası.
beş yüz yetmiş bir.
Geç.
Aa!
Medine'ye hicret sırasında Peygamberimiz hangi evde misafir edilmiştir?
Hadi patlat.
Erkam, Darül Erkam.
Medine hicret sırasında.
Ebu Eyyub El Ensari.
Geç.
Lan oğlum lan.
İlk gemi inşa eden peygamber kimdir?
Nuh Aleyhisselam.
Geç. İslam'da ilk inen ayet hangi surededir?
Ana.
Geç. Allah'ın çok affedici.
Lan var ya, yemin ediyorum.
Ya yetişmedi bak. Bir şey söyleyeceğim.
Sen çok orijinal bir adamsın bak.